Merhabalar, ben Ercan Direkli, jeoloji mühendisiyim. Gaziantep e, Miryıldız Bakır İşletmesi'nde maden jeoloğu olarak görev yapmaktayım. İşletmemiz öncelikle e, demir ocağı olarak e, işlet, işletme yapıldı. E, bundan sonra mevcut sahada bakır e, potansiyeli keşfedildi. Bakır potansiyeli keşfedildikten sonra yoğun sondaj programları başladı. Bugüne kadar toplamda yüz elli yedi adet sondaj, yirmi sekiz bin metre derinlikte bir arama çalışması yapıldı ve bu arama çalışmaları devam etmektedir. Bunun yanında mevcut işletmemizde iki açık ocak, bir yeraltı olmak üzere tüvelen cevher üretimimiz devam etmektedir. Bu mevcut cevherler tesisimize gönderildikten sonra konsantre üretimi yapılmaktadır. İşletmemizde yaklaşık dört yüz elli beş yüz çalışanımızla beraber kurumsal olarak çalışmanın yanında biz mutlu bir aileyiz.